Selam arkadaşlar, Elemeğim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda minyatür gül yapımını göstereceğim size. Minyatür gül yapılışı sık iğnelerden ve pırpırlardan oluşuyor. Pırpır yapmak da bazen e, zahmetli olabiliyor. Dengede yapabilmek, hizalı ve boyutlarını aynı tutabilmek biraz zor olabiliyor. Ben de bunu en kolay nasıl yapabiliriz diye düşünürken kalemle denedim ve sonuç gerçekten güzel oldu. Şimdi size kalemle en kolay şekilde nasıl minyatür gül yapılır bunu göstereceğim. Minyatür gülü yazmalarda, tülbentlerde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen iğnemi ipimi alıp parmakta bir halka başlıyorum. Elime bir kere dolayıp burada bir düğüm oluşturuyorum. İpimi bu aşamada sıkmadan parmaktan çıkartıyorum. Pırpırlarımı bu halkanın içine yapacağım. Kalem bu aşamada devreye giriyor. Bu şekilde kalem altta, yaptığım halka üstte olacak. Şimdi iğnemi halkanın içinden geçirip burada parmağımla tutuyorum kaymaması için. Halka ipimi, tek kat ipimi kalemin etrafından dolayıp aynı şekilde bir de iğnemin etrafından dolayıp çekiyorum. Bu şekilde bir tane pırpırımız oldu. Burayı biraz sıkalım arkadaşlar. İlk pırpır olduğu için geriye açılmaması için şuradan düğümü burada sıkalım birazcık. Hemen bir tane daha yapalım. İğneyi halkanın içinden geçirip burada parmağımla tutuyorum. Tek kat olan ipi kalemin etrafından dolayıp hiç bırakmadan bir de iğnenin etrafından doluyorum ve çekiyorum. Burada biraz gerdiriyorum düğümü. Pırpırım sıkı olması için. Devam ediyorum. İğneyi geçirdim.
üç tane pırpırım var şu anda. Devam ediyoruz. Bu şekilde tam yirmi tane pırpır yapacağım. Bu halkayı da biraz küçültürsek daha gergin yapması kolay olur. İp gergin oldukça. Bu şekilde gördüğünüz gibi pırpırların hepsi aynı hizada oluyor. Bu şekilde yirmi taneye tamamlayıp geliyorum hemen. yirmi tane pırpırımız oluştu. Hemen kalemden çekip çıkartıyorum. Hepsi birbirinin aynısı. Aynı hizada ve boyda yirmi adet pırpır bu şekilde yaptık arkadaşlar.
Şimdi bu sondaki düğüm ipimizi biraz gerdirip oraya bir düğüm atalım ki geriye doğru yaparken ipimiz açılmasın. Şu kısmı düğümleyeceğiz şimdi. Buradaki halkayı gerdirip oraya düğüm atacağım. Burada bir daha açılma olmaz. Rahatlıkla üst tarafları yapabiliriz şimdi arkadaşlar. Hemen uzun ipime iğnemi tekrar takıp pırpırın en üstüne çıkıp her birini birer zürafa yapıp köprü oluşturacağız. Bu şekilde ilk pırpıra başlıyorum. Hemen yanındakiyle devam edelim. Şu mesafede aralıklı bir şekilde hepsini zürafa yapacağım. Hepsinin üst sırasını tamamladım arkadaşlar. Şimdi hiç ipimi kopartmadan geriye dönüp üzerlerinin sık iğnesini yapacağız. Sık iğneyi yaparken iğnenin ardından bir kere düğüm yapmamız yeterli arkadaşlar.
Sayı önemli değil burada arkadaşlar. Ee, boşluklara alabildiği kadar doldurabilirsiniz. Mesafeniz kadar. beş tane hemen hemen yeterli olabiliyor. Bu şekilde bütün boşlukları sık iğne ile dolduracağız. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Hiçbir şekilde o iki ucunu birbirine bağlamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu aşamada, bu aşamada yapmamız gereken hemen çevirerek modeli vermeye başlıyoruz. Böyle elimizle yuvarlayacağız. Aynı zamanda çevirdikçe de dikeceğiz. Şöyle çiçeğin dağılmaması için böyle dikerek çevireceğiz. Hem şekil vereceğiz hem de çevirerek dikeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Hemen dikelim. Birkaç yerinden monte edelim hemen.
Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık etrafından da bir, iki, üç ipimizi çevirerek şurada bir düğüm yapalım. Evet. Arkadaşlar bu şekilde minyatür gül oluştu. Ama ben buna şöyle yeşil iple bir de sap kısmı yapmak istiyorum. Minyatür gül bu kadar. Yeşil sap kısım için hemen yine parmakta başlıyorum. beş zürafa yapıyorum buraya.
Parmaktan çıkartıp burayı biraz sıkıştırıp burada boru oluşturacağım. Hemen bir sıra dönelim. Pırpırların üzerinden batıp devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde her pırpıra birer kere batıp düğüm yapınca uzun bir rulo boru şeklini alacak. beş sıra çıkarsak yeterli oluyor. Çünkü küçük minyatür çiçek olduğu için. Hemen devam ediyorum. Arkadaşlar ben beş sıra yaparak boru görünümünü verdim. Şimdi bir de minik yapraklar yapıp e, yaprak görüntüsü vermek istiyorum. Bunun için en son bıraktığım zürafanın içine batıp pırpır yapıp tekrar ipin üstünden başa geçip böyle bir yaprak formu görüntüsü oluşturdum. Son sırada birer tane atlayıp bir sonraki zürafaya yapabiliriz. Pırpır yapıp tekrar üzerine içinden batıp başa çıkıp Bu şekilde. Hemen yanındaki zürafayı yapıp boş geçiyorum. Bir sonrakine bir tane daha yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen burada ipimi kesip, evet, sap da bitmiş oldu bu şekilde. Tekrar gülümü bu kısımdan geçireceğim. Çiçeğimi sapın içinden geçirip tam orta kısımdan geçirip bu şekilde arkadaşlar minik, şöyle parmağımın ucuna koyarsam boyutumu anlayabilirsiniz. Minyatür bir gül yaptık arkadaşlar. Hemen burayı düğüm yapalım. Kırmızı ipi yeşil kısma monte edelim. Hemen yeşil ipi de iyice sıkıp burayı bağlayalım.
Evet, minyatür gülüm bu kadar arkadaşlar. Tülbentlerinizde, yazmalarınızda çok güzel, çok kibar bir örnek. Kolaylıkla artık yapabilirsiniz. Kalem büyük kolaylık sağlıyor. Ee, anlamadığınız kısımlar olursa arkadaşlar mesaj bölümünden yazarak bana ulaşabilirsiniz. Size her konuda yardımcı olurum. İstediğiniz, yapmamı istediğiniz modeller varsa bunları da söylerseniz videolarını çekeriz arkadaşlar. Ee, faydalı olduysam kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden kolay gelsin herkese.